Tabii şu görüntü ilk serilen yerler. Görüntü güzel ama işleyişle beraber malzemenin kalitesiyle beraber artı eksi sıcaklıklarda ne kadar deforme olur onlar tabii çalışmaya başladığı zaman görülecek. Şunu da aslında ekleyebiliriz. Burayı daha da hareketli kılmak için
Hı hı.
şu arada bayağı boşluk var. Buralara kiosk türü bir şeyler koyup şey de var mesela Özgürlük Meydanı, Bakırköy'de Özgürlük Meydanı'ndan aşağı Kennedy Caddesi'ne iniyorken orada küçük küçük büfecikler var. Küçük sandalyeler koyuyorlar oraya. Belediyeye hem de getirisi olmuş olabilir. Şimdilik görüntü güzel görünüyor. Ama dediğim gibi yani malzemenin inşallah kullanımda bir sıkıntısı çıkmaz.
Anladım.
Yapanların eline sağlık. Tabii bilmiyorum, malzemenin de aslında spesifik özelliklerine bakmak lazım ama şimdilik görüntüsü güzel görünüyor.
Hı hı.
Yani hayırlı olsun Trabzon'a.
Anladım.
Dediğim gibi ama biraz daha hareketlendirebilmek için şu ağaçlarla yol arasına belki küçük kiosklar koyulabilir. Hem de belediyeye kira getirisi olur. Hem de cadde canlılık kazanır. Çünkü orası ticari bir caddesi, aşağısı ticari cadde. İnsanların nefes alabileceği, bir çay kahve içebileceği, özellikle yazın kullanılabilecek alan olabilir yani.
Yani ilk etapta güzel görünüyor.
Hı hı.
Yani yayalaştırıldıktan sonra bu tip çalışmalar, ağaçlandırma, zemin güzel görünüyor. Ama tabii yayalaştırıldı bu kısım 400 metrelik kısım güzel ama 400 metrenin kuzeyi ve doğusu ve batısının trafiğini de göz ardı etmemek lazım. Oralarda da büyük bir sıkıntı yaşanıyor. Ama bu kısım itibariyle konuşursak güzel oldu.
Anladım. Hı hı.
Bekleyip göreceğiz. Zeminin çok ayrıntısını bilmiyorum ama görüntü olarak güzel.